Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar herkese bedava kahraman verildi. Bugün kahraman güncellemesi sonrasında ilk defa dünya sıralamasında oynayacağız. Bakalım bugün dünyada ilk 100'e girebilecek miyiz? Çünkü yeni taktikler ortaya çıkacak ve kolay olmayacak. Bu videoya 25.000 beğeni gelirse de hemen yarın dünyada ilk 50'ye zorlayacağız. Şimdi rastgele kahramanımızı alıyoruz ve bakalım ne çıkacak. Ben dev dışında her şeye tamamım şu anda. Kahraman çağrı'a bastım. Geliyor. Ücretsiz kahramanımız geliyor. Ve ne geldi? Oy, silahşör. Benim en istediklerim arasındaydı. Tabii ki de SeeOk kodunu kullanacağız. Potansiyelimizi harcamıyoruz. <laughs> Şimdi ben diğer kahramanları da alacağım. Çünkü ben böyle Supercell tarafından kazıklanmayı bekliyordum. Biraz daha uygun fiyata satmışlar. Vazgeçilmezim geldi artık, kim takar? Evrimli şövalye. Full destemde artık bu benim. Ayıp olmasın diye bunu da aldım. Eksik kalmasın diye. Bu arada size ücretsiz kısımdan ne çıktığını yorumlarda yazabilirsiniz. Mesela bana az önce silahşör çıktı, gördünüz yani. Kendi yaptığımız SeeOk destesini bütün dünyaya tekrar duyurmak istiyorum. O yüzden böyle yeni bir versiyon çıkardım kahramanlarla beraber. Bugün ilk defa kahramanlarla küreselde oynayacağız. Hadi başlayalım. Havan açılışla başlayabiliriz. Bunu bile çok özlemişim destemizde ya. Bu niye gülüyor bu arada? Goblin yıkıcı havana karşı güzel bir cevap. Bir de güçlendirme aldı taze. Anka basabiliriz kuleye vurmasın diye. İskeletler garanti olsun. Artı şövalye. Köstebek vurmasın. Hadi be, köstebek kuleye vurdu. Adam taze güçlendirilmiş kartlarla oynuyor. Bak ben bunu sustururum ha. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama ben odaklanacağım. Kolay değil kahramanlarla oynamak. İnsan daha çok odaklanmalı oynarken. Büyük büyüsü olmadığını biliyorum, o yüzden silahşör basıyorum. Ama kasırgası var. Tam kasırga atacağında havan basarsak kasırgası boşa gidiyor. Çok güzel. Artı 3 iksir şu an. Kahramanlar gerçekten oyuna derinlik kazandırmış bu arada. Mesela rakip sağda taret bastığımda rakip yakın menzilini saklamak, kullanmak zorunda. Şövalye, Valkür. Burada bir taktik kazandırıyor. Evet, gireceğim mezarlıkla. Elini saydım çünkü. Elindeki 4 kartı biliyorum. Kaç tane vuracak? Güzel vur. Hadi. 1 2 3 ideal. 4 severiz. Daha çok fena geliyor şu an. Paket basarız köstebeğe. Çünkü destemizde varil yok. Artı şövalyeyi güvenli yere atalım. Köprüden büyülü okçu basabilir bu arada. Goblin yıkıcı vurmasın diye iskeletler basacağım. Aa, güzel attı Tomruğu. <laughs> Küresel çok basit gözüküyor değil mi izlerken? Bu arada büyülü okçusunu çok korkak kullanıyor. Mesela orada bir tane paket vardı ya, ben olsam büyülü okçuyu basardım. Adam korkak oynuyor. Şimdi büyük büyüsü olmadığı için arkadan silahşör basıyorum. Belki taretle yakın menzilden zorlarız. Çünkü yakın menzili bir tane var sadece. Bu eşleşmede sürekli mezarlık basmak gerekiyor. Yoksa geride kalıyorsun. Çünkü doğrudan mezarlığa cevabı yok. İlla hasar yiyor. Dur, önce zehir, çok güzel bir zehir. Sonra mezarlık.
Dol taret. At tareti. Ne oldu orada ya? Şöyle şövalye basıp iskeletler basalım dibine. Ortaya bir silahşör. Anka. Aa, iskeletlere bak. Çok zararda, direkt saldıracağım. Aşırı aşırı zararda. Aha, yakın menzil yok, bas. Taret yakın menzilden zorluyor. Bas bas, ne varsa bas. Mezarlık da geldi. Ve havan kulede. Bir de kalkan atacağım şimdi. Yalnız bir şey değil mi? Bu deste dehşet. Bıraktım maçı şahmat olunca. Havan açılışla başlayalım. Aslında havan açılışının da kötü yanları var. Adam tersten binici attığında mesela ne yapacağız gibi. Havan kuleye vuracak. Bir. Şövalyeli koruyoruz. Hayır ya. Orada milisaniyelik bir şey oldu. Neyse yine iyi vurduk baksana. Bir de zehir attığımızda iyice vuruyoruz. Özelliğimiz duruyor. Duruma göre basarız. Burada basılmaz arkadaşlar. İsraf. <laughs> Yani gerek yok. Belki de 200 vuracağım diye 1000 hasar yiyeceğim. Olabilir. Silahşörümüz hazır. Güzel. Kuşumuzu direkt büyücüye atalım. Bu arada yaptığı hareket bayağı bir agresif bir hareket. Yani o dev bence boşunaydı. O yüzden bir havan yemeği hak etti. Aha, bir de orada kuşumuz tekrar doğacak. Vay be. Kuş gerçekten iyi bu arada. Artık küçük kuş olarak doğmuyor ya. Geliyoruz. Taret. Minyon sürüsü attı, o yüzden paket. İskeletleri uzağa doğru atacağım. Küçük büyü atar diye. Havanla beraber vuramasın diye. 17 seviye mini Pekka. Şöyle şövalye. Süper. Adam havandan bayağı bir çekti. Rahat vermiyoruz ki. Geçen Muhammed Light ne söyledi biliyor musunuz? Anka kuşu çok iyi dedi. Değer bilinmiyor dedi. Anka gerçekten çok iyi. Patlama hasarı arttırıldı. Tekrar doğduğunda biliyorsunuz. Büyük olarak doğuyor. Az önce de söyledim. Sonra bizim destemizde ne var? Niye varil yok? Çünkü prolar da bunu düşünüyor. Çok üzerine gittiler. O güçsüzleştirme çok ağırdı. O yüzden paket aldım. Güzel yere basalım güzelce. Adam kıvılcım oynuyor bu arada. Belli. Minyon sürüsünden belli. O yüzden havan basarsa kıvılcım basacak. En doğrusu biraz yerimizi bilelim. Çok abartmayalım bence. Defansif bir havan dikelim. En iyisi. Evrimli olduğu halde defansif atıyorum. Güzel. Ankamız ve paketimiz kıvılcıma acayip anti. Anka'yı güzel bir yere atıyorum. Kahraman dev yumruk atabiliyor bu arada Anka'ya. Slasher. Büyük büyüsü yoktur. Kıvılcımcı sonuçta. Bak o büyücü beni çok zorluyor. Paket. Minyon sürüsüne karşı da çok iyi paket.
Desteği döndürmek için iskeletler basalım. Sağ bir anka. Özellik artı silahşör yapalım. Harbi savunduk. Defans çok kuvvetli Kıvılcım'a karşı. Kuş patlayınca şövalye atalım. Hayır, yumurtayı vurdu. Tekrar geliyor ve şu an birazcık zarardayız bundan dolayı. Havan. Bir aklıma girdi saldırmak ama saldırırsak direkt kaybederiz. Evrim iskeletlerimiz var. Kuş. Silahşör basalım paketi saklamak için. Şimdi paket artı şövalye. Destemizde paket olmasa ne yapacağız bilmiyorum. Ama bir yandan da paket bizi başka konularda zayıflatıyor. <laughs> O maçlar daha gelmedi ama onlar da gelir yani, görürsünüz. Anka solda. İşte bu. Bak iyi oyuncu diyor ki biz rahatlayacağız böyle artık. Kazandığım havalarına gireceğiz. <laughs> Kıvılcım kulemize bir tane vursa bile direkt maç gider yani. Bir yakalamasına bakar. Arkadan silahşör. Kartlarını çok yiyamaz çünkü bizde alan vuran kartlar var. Büyücü atabilir, o yüzden zehri biraz daha sola yatık atıyorum. Güzel. Paket. Büyücü ölmeyecek. Şövalye atalım. 3x'e giriyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım. Defansif havan. Köprü zehri garanti olsun diye. Evrim iskeletler. Kara Prens'ten en uzak yere attım. Rakibin iki tarafı saldırması lazım. Alan vuran kartlarımız olduğu için. O da biliyordur zaten bunu ve birazdan yapacaktır. Bak. Kıvılcımı sağ attı ya, aslında soldan saldıracak gibi geliyor bana. Evet, çok belliydi. Beni en çok zorlayan şey kesinlikle büyücü ölmediği için büyülere. Oraya bir zehir. Aman diyeyim. Oo, sağ tarafta Kıvılcım az kalsın vuruyordu ha. Eğer vursaydı direkt kaybetmiştik. Gördünüz mü onu? Tarete gelsin dev. Taret çok iyi ya. Ben Taret'i çok sevdim. Aşırı tatlı ve çok fena tarıyor yani etrafını. Son 15 saniye. Çırpınma hamlesi yapması gerekiyor. Hala zamanı var. Çok merak ediyorum. Daha ne kadar maç yenebiliriz yani. Rakipler maçı bırakıyor. Bu adam binici oynuyordu. O yüzden direkt havanla başlamayacağım. Sana da bol şans. Defansif havan. Slasher hazır yan tarafta. Bir şey atar buradan. Evet, böyle bir şey bekliyordum.
Rakibin kullandığı deste şu ana kadar kahramanlarla çıkan en iyi deste galiba. Çünkü çok fazla kullanan var. E-sporculardan da bayağı bir kullanan var. Havan vurma vuracak. Ah be. Eşleşme rakipte bu arada. Anka atacağım çünkü şövalyeyi çıkartmak istemiyorum. Havan için saklıyorum. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı var. Zehir basan bari büyüyle vuralım. Şey var ya, iskelet fıçısına karşı sürekli paket atamıyoruz. Hani çünkü küçük büyümüz yok destemizde. İskelet fıçısı bizi çok zorluyor. O ne? Paket basarız. Hayır, kaçırdım mı? Hadi be ya. Bravo mu? Havanın sola doğru yatık atıyorum ki iskelet fıçısı attığında gelsin diye diyecektim. İksirimiz bitti. Al işte. Havan çok vuracak. Bir de adamda iskelet fıçısı evrimi, havan evrimi hepsi döndü. Böyle olağanüstü bir şey olması lazım. Ne bileyim, silahşör taretiyle yakalamak. Veya bol bol tahmin yapmaya çalışacağım bundan sonra. Tahminle oynayacağım full. Mesela bence köprüden havan basacak birazdan. O yüzden silahşörle tahmin yapıyoruz. Tutmadı. Ama denemem lazımdı yani. Böyle bir risk almamız gerekiyordu kesinlikle. Bak şimdi basacak, bak şimdi. İskelet fıçısı patladığında özellik basacağım. Bu da bir savunma biçimi. Güzel. Defansif havan dikmek zorundayız yine. Başka bir yöntem yok savunmak için. Paket yetiş. Kulemize mi bakıyor? Oh, silahşör. Taret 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 taret. <laughs> Zar zor yaşıyoruz şu an. Alev değdirdi güzelce bize. Mezarlığı ben nasıl basayım şimdi? Adamda minyonlar var. Hani minyonlara zehir atsak bile, öyle bir iksir bolluğu bulsak bile minyonlar öldürdükten sonra ölüyor neredeyse. Anka. Az önce alev topunu kullandı. O yüzden buradan havan basıyorum. Güzel bir zehir. Özellik basalım. Barbar gelsin buraya. Geldi mezarlık. Belki minyonlar basmadan savunmak ister. Yok. Yok. İmkansız ya. <laughs> Acaba dedim yapar mı? Yalnız evrim isketler ufak bir umutlandırdı. Oraya bir paket gider. Ya iskelet fıçısı da patlayacak. O taret kuleye vurmaz. Yani gerek yok. Defansif havan. Bu bir savunma biçimidir yani. Mesela XA vs XA'ne da bir taraf defansif XA yatar, diğeri agresif XA yatar. Normal yani. Da baskı yapacak ya. Ben nasıl vurabilirim? Belki 3x'teyken vurabiliriz. Ya da özelliklerimizi kullanmaya devam edelim.
Özellik basalım. Havanı saklamak istiyorum. Aa, geç kaldık. Çok geç kaldık. Zehir. Artı iskeletler. Anka. En azından destemizin bir antisini bulmuş olduk. Silahşör basmak zorundayız. Sonuna kadar savaşacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Havan, alev topusu çıktı. Zehir. Paket artı evrimli iskeletler. Havan kuleye vur, kuleye kuleye. Özellik. Artı mezarlık. Kuleye vur artık. Zehir. Önden silahşör. Zamanında paket. Son saniyeye kadar kapışıp da kaybetmek istiyorum. Bırakmayacağım, pes etmeyeceğim. Çok güzel zehir. Oraya paket. Kaybettik. Ama bundan sonra kaybetmek yok. Bir tane paket hatası yaptık. O yüzden yani komple gitti maç. Havanla başlayalım. Düşes kullanıyorsa zaten dev oynuyordur. Dev dışında bir şey olmaz herhalde. Mega Şövalye veya İksir Golemi de olabilir. Dev oynuyormuş. Silahşör hazır. Güzel. Silahşörü korumak lazım bir yandan da. İkisinin de özellikleri çok güçlü çünkü. Devi eritmek için Anka. Aman diyeyim, mini Pekka eritiyor onları. Paket yetiş. Oy var ya, ölümle burun buruna geldik. <laughs> Köprüden prens bekliyorum. O yüzden mezarlık hazır, defansif. Bak şu an prensi varsa ve atmıyorsa yani kötü oynadı, onu söyleyeyim yani. Elimizde başka hiçbir şey yok çünkü. Güzel. Bak havanla 1x'teyken oynayacaksın genelde. 2x'teyken mezarlıkla saldıracaksın. O açıdan hani birbirini çok iyi dengeliyor bence mezarlıkla havan. Onu beğeniyorum. Dev atacak mı? Kahraman dev oynuyordur bu arada. Dev oynuyorsa bir zahmet kahraman dev de oynuyordur. Çok agresif değil miydi bu? Normalde mezarlık basma niyetim yoktu ama o yıldırımdan sonra bir basasım geldi yani. Bir de mezarlığa karşı güzel cevabı yok. Destesini biliyoruz. Şövalye kalkan güçlensin. Güzel. Ya ben burada kuşuma güvendim. O yüzden birazcık agresif oynuyorum. Çünkü adamı çok rahatsız ediyor bu kuş. Mega Minyon kesemiyor onu. İşte paket. Paket çok iyi.
Bir de şey var pakette. Ağır desteler genelde bizi yenemiyor. Golem, tazı, iksir golemi gibi desteler. Kuşa bir şey yapması lazım. Rakibin oynayış tarzını az çok çözdüm ve hani yıldırım atmayı çok seviyor. O yüzden bu defansif havanı hani ilk maçta yaptığımız gibi atamıyorum. Çünkü yıldırım atacak. Silah şöyle basamıyorum. Bekleyelim. Şimdi saldıralım. Hatta hiper agresif oynayalım. Çünkü zehir paket yaptığımız anda adamın hiçbir kartı vuramayacak bize. Güzel bir kalkan. Kuşu bırakalım. İyice gelsin. Köprü zehiri. Artı paket geliyor. Şuna bak, bütün kartları gitti. Muazzam. Şövalyemiz de var. Gerekirse taret kurarız. <laughs> Adam sinirlendi. Ki haklı da, sanki böyle noobmuşuz gibi gözüktü ama doğru olan buydu. Asıl hata rakibin. Ters yönden oynaması lazım yani iki taraflı saldırması gerekiyordu. Ne yapıyor? Her kartını aynı yönden basarsa bak şu şekil zehir yer. Bu kadar yani. Bu taktiktir bu. Hayret yani, niye bunu yapamıyor anlamıyorum. Güzelce bir silahşör. Yıldırım olmadığı için çok rahat savunacağız bunu. O yüzden taret de kurdum. Tarete bak. Çok iyi ya. Şimdi son bitiriş mezarlığını atacağım. Sinirlenmedi. Sinirlenecek bir şey yok. Yanlış oynadı yani. Yanlış oynayıp bana kızıyor bir de. Hadi mezarlık. Silahşör vuracak mı? Vuruyor. Silahşör açılışla başlayalım. Normalde bunu hiç sevmezdim. Çünkü rakip bir tane iskelet bassa bile silahşörün dibine kendi sahasında çok rahat savunuyor. Ama taret bütün işleri değiştiriyor. Çok iyi. Kullanmamak bir eksiklik yani, o kadar söyleyeyim. Dev iskelet ne alaka ya? Dev iskelet görmeyeli bayağı olmuştu. Acaba klon falan mı oynuyor? Olabilir, öyle çok nadir türü tükenmiş, nesli tükenmiş insanlar var. Şöyle havan. Çerçöp bir şey atarsa yarasa, minyonlar, zehir hazırdı ama kuşumuzu döndürelim. Kuş çok sağlam hava kartı. Hani cehennem ejderinden bile daha sağlam olabilir yani. Geliyoruz. Mezarlığı aşağı doğru atacağım. Bu yeni taktik. Aşağı atıp şövalye kalkanı bastığınızda rakibin kartları şövalyeye dönüyor. Evet, minyonlar gelsin. Oo, çok iyi. Mezarlık ne yaptı öyle? Arkadaşlar ben sanıyordum ki şövalye çok iyi gitmez mezarlıkla. Çünkü kalkanının menzili yetmiyor. Ama bak o aşağı atma taktiği sayesinde veya adamın belki de noobluğu, şu an herkes taktiği bilmediği için çok fena yakalıyor yani. Rakibin kartları işi gücü bırakıp gidiyor şövalyeye. Olur mu öyle? Silah şöyle kapatalım. Zaten büyük büyüsü yok. En iyi ihtimal gidiyor madenci atıyor silahşörümüze. Kalkan açtığımız anda madenci de dönecek. Çok iyi ya. O kadar çok patik açtı ki şu defansta ve atakta. İnanamıyorum. Kahramanlardan bahsediyorum. Kalkan, havan. <laughs> Madenciye bak.
Kuşumuzu bırakmaya gerek var mı? Ki bence yok, silahşör zaten hallediyor. Süper. Mezarlığı basmıyorum çünkü minyonları var. Aslında minyonlar çok büyük anti ya. Bakmayın siz çok masum gözüktüklerine yani. Silahşörümüzün özelliği var. Son anda basacağım. Nasıl ya? Ben orada bastığımızı zannettim. Adam sırf o taret yüzünden dev iskelet basmak zorunda kalacaktı. Şimdi mezarlık. O avcı sayesinde zehir yedirtebiliriz minyonlara. Süper. Havanımız geldi ama dev iskeleti vardır, o yüzden bekleteceğim. Evet. Silahşör çalışsın. Balon da basacak bu arada. Taret havaya vuruyor. Evrim iskeletler. Avcının dibine şövalye. Hayır, gel balon. Kuş. Evrim iskeletler çoğalamadı. Elinde minyonlar yok, o yüzden agresif mezarlık atıyorum. Hayır, terste kaldık. Slashers. Taret yetiş. Hayır. Oy, son anda. Acilen saldırmamız lazım. Şu an adam öne geçti ya tek bir atakla. Şövalye. Köprüde keseceğini biliyorum, o yüzden arkada attım. Havan. Bak saldırmamıza asla izin vermiyor ya. Slasher'ı sağa doğru atıyorum defanstan sonra atağa çıksın diye. Madenciyi de öldürecek. Maaş bağlatacağım, şuna bak. Mezarlığı doğrudan basabiliriz. Diyecektim, dur artık. Oyun atmıyor ki. Havan geldi. Ölüm hasarı bile vurmasın. Dur. Şöyle taret. Oy. <laughs> Tareti çok seviyorum ya. Şövalye. Yalnız Bates deste geldiğinde genelde bize anti oluyor. Hani bir tek paketimiz olduğu için. Ne oluyor sana? O adam bir de iksir golemi oynuyor. <laughs> Diyor ki madem yüzsüzüm tam yüzsüz olayım diyor, emoji atıyor bir de, utanmaz. <laughs> Bunu yenmemiz lazım. Ki bence anti olabiliriz zehir ve paketten dolayı. Anka. Elinde cellat yokken girmek lazım, o yüzden saldıracağım. Tek doğru dürüst savunma kartı cellat. Genelde destesini biliyorum, o yüzden söylüyorum. Boşluğu da var. Gir gir gir. Ne yapıyor bu adam? Bütün iksirini büyülere verdi. Taretimiz geliyor. Yapıştır tareti. İskelet ordusu basacak, o yüzden zehir. Kalkan da açacağım.
Oy. <laughs> Kuşumuz acayip vuruyor. Bir şey değil mi? Galiba 10 hamle bile olmadan adam mat oldu. Çok iyi. Ben sizi bekletmiyorum, hadi diğer maça. Havanla başlıyoruz. Umarım domuzcuklar, binici, o tarz şeyler yoktur. Slasher çok güçlü ya. Bir şey değil mi? Normalde şampiyon kullanmamak bir eksiklik değil ama bu kahramanları kullanmamak bir eksiklik gibi gözüküyor. Kuş bastım. Ölmüş slasher çünkü taret basabilir diyecektim. Tabii basacak. Arkadaşlar herhalde videonun sonlarındayızdır artık. Bayağıdır oynuyoruz. O yüzden şey diyeceğim. Gerçekten bu kupa videoları hoşunuza gidiyorsa beğeni atarsanız çok sevinirim. Çünkü şöyle söyleyeyim. Herkes başkasından beklediği için genelde kimse atmıyor. Öyle bir şey oluyor yani. Ama gerçekten hani artık samimi olsun. Sonlardayız ne de olsa. Gerçekten bekliyorum arkadaşlar. İhtiyacım var yani. Havan. Bir zahmet domuzlar vurmasın. 3 şey birden vuracak. Slasher. Bak tersten attığım slasher bile çalışıyor yani. Çok seviyorum slasher'ı. Küçük Prens öldü arkadaşlar. Olmaz. Artık SeeOk destesinde olmaz Küçük Prens yani. Slasher'dan sonra hele. Şövalye. <laughs> Mezarlık basmayalım diye tersten baskı yaptı Anka. Özellik basabilir diye iskeletler hazır. Hatta atalım, ne olur ne olmaz. Sonuçta bir iksir. Mezarlık atmıyorum çünkü kartlarını bilmiyorum şu an. Doğru. Kalkan açarsak kuşumuzu bırakacak. Aha. Şövalye çok eğlenceli. Bak taktiğini geçtim, oynaması da zevkli bence. Taret basabilir, o yüzden paket iyidir. Diyecektim, slasher artı paket basmalıyız. Nasıl da acımadan basıyor. <laughs> Slasher'ımızı öldürmese iyiydi ya. Eğer domuzlar basarsa iksirimiz yok şu an havan basmaya. Bu arada şey yapmayın işte, havanım evrimli, ben atakta kullanmak istiyorum o yüzden falan. Gerek yok, olgunluğa erişmek lazım. Bak defansta atıyorum mis gibi, gerekiyor çünkü. Evrim iskeletler basalım çünkü yetmiyor bunlar. Nasıl yetmediklerini ben de anlamıyorum bazen yani. Bomba kulesini bile öldürüyor bazen domuzlar. Yakın menzilimiz yok. Mecburen silahşör basacağız. Sonra paketimiz var. Yakın menzil yedeği. Yedektir yani. Mezarlık basmadığımız halde bu kadar vurmuşuz kulesine. Adam da vuramamış. Ki birazdan uçan domuzları basacak. Uçan domuzlar acayip sıkıntı. Güzel zehir. Bazı maçlarda sıfır mezarlık atacaksın. Yani kural bu bence. Sağ bir anka. Sonra silah şöyle tararız. Şöyle havan. Hepsi gelecek şekilde. Artı taret basarız. Süper. <laughs> Binamızı öldürdü, sonra bir daha taret, bir daha bina bastık yani. Şimdi silahşörü korumamız lazım. O yüzden önüne şövalye basacağım. Kalkan şart, ölmesinler diye. Köprü savaşı bizim bence. Ben mezarlık basarım.
Taret. Ne oluyor? <laughs> Böyle bir hata yapmaz diye düşündüm. Devisket'i nereden attı gördünüz mü? İnanılmaz. Maçlarımızın hepsi böyle peş peşeydi ki bu yeni dönemde artık kahramanları iyi kullananlar bayağı bir avantaj sağlayacaklar. Dünyada şu anda kaçıncıyız? 103. Yani 100 sayıları diyelim hadi. 103 sonuçta yani. Bu arada yarın umarım ilk 50'ye kasarız. O zaman her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.